Rağmen bugün son üç maddesi görüşülerek e, meclisten geçecekmiş gibi görünüyor. Ama dün akşam sizler de izlediniz, vekillerimiz e, çok güçlü bir muhalefet yaptılar, kürsü işgali yaptılar. E, bu son üç madde geçerken biz de burada e, kapıda onları bekleyeceğiz. E, onların mücadelelerine dışarıdan destek olacağız. Nasıl onlar bizim sesimizi meclise yükselttilerse. Şimdi müsaade ederseniz kısa bir basın açıklamamız var. Tak etti. Ekmek on beş lira. Bir kilo domates elli, kiraz en üç, en ucuz dört yüz lira. Kendi kendine yeten bir ülkeyken gıda ürünlerinin yarısına yakını ithal eder hale geldik. Bu durumun hesabını vermeyen A K P, şimdi enerji projeleri için meraları, tarım alanlarını yok edecek bir yasayı meclise dayatarak tarımı bitirmek niyetinde. Zeytin fiyatları almış başını gitmiş. En ucuz zeytinyağının litresi dört yüz lira. A K P zeytinyağı sizin neyinize, sofranıza zeytin uğramasın dercesine kömür için zeytinlikleri yok edecek yasayı dayatıyor meclise. Şehirlerde ev kirası asgari ücretin, ama A K P su varlıklarımızı yok etmesi için madenlere vermenin peşinde. Memleketin dört bir yanında ormanlar yangın yeri. Ciğerlerimiz yanıyor. A K P yangın yetmez. Kalan ormana da madencilik, enerji şirketlerinin testeresi girsin inadında. Bu yasa ormanları, meraları, tarım alanlarını, zeytinlikleri yok ederken boğazımızdan zaten zorla geçen bir lokma ekmeğin son damla temiz suyun da peşinde. Tarım politikalarıyla zaten yokluğa terk ettiği köylüyü yerinden yurdundan etme, köksüzleştirme peşinde. Bu yasa tümden yaşamımıza kastediyor. Her şeyin farkındayız. Yurttaşların yaşam hakkı taleplerini kürsüye taşıdı. Var olsunlar. Ama yetmez. Bu yasa geri çekilinceye, iptal edilinceye kadar mücadeleye devam edeceğiz. Bu toprakların insanları olarak bu varoluş mücadelesini, yaşam savaşını yorulmadan, yılmadan sürdüreceğiz. Topraklarımızı vermiyoruz.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma.